Ve Kripto Kafalar'ın yeni bir videosuna daha hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, geçtiğimiz günlerde sizlere bir video yapmıştım ve Ekim ayı itibariyle artık yükselişleri beklediğimi söylemiştim. Bitcoin tarafında bir hedef vermiştim. Özellikle Bitcoin altın paritesindeki o güç farkının kapanmaya başlayacağını söylemiştim. İlerleyen süreçte özellikle arkadaşlar yılın son çeyreğinde artık yükselişleri yaşayabiliriz. Bunu analizlerimde belirtmiştim. Açıklama kısmına o videonun linkini koyacağım. Onu da izleyin arkadaşlar. Yeterli ilgi görmedi. Bence en önemli videolarımdan bir tanesiydi. Direkt nokta atışı ya, Ekim ayına girdik ve yükselişler başladı. Evet, bugün Bitcoin tarafına da bakacağız. Onun dışında yükselme potansiyeli gördüğüm 11 altcoin'de sizlerle paylaşacağım arkadaşlar. Öncesinde bu videoyu beğenmeyi, abone değilsen de abone olmayı lütfen unutma. Hazırsanız başlayalım. Evet arkadaşlar, bu videolar gerçekten zaman ve emek isteyen videolar, tecrübe isteyen videolar. O yüzden mutlaka beğenmeni istiyorum. Hemen Bitcoin tarafına geçmek istiyorum. Bitcoin'de arkadaşlar grafiğimi güncellemeyeceğim. Çünkü ben sizlere ne demiştim? 115.000 dolar kırılım bölgemizde 127.712 dolar hedefim olduğunu söylemiştim. Ve yavaş yavaş oraya gidiyoruz. Kademeli bir şekilde düşe kalka düşe kalka oraya gidiyoruz. Bu günlük grafik şu an anlık olarak 124.844 dolar. 125.746 dolara kadar geldi. 127.712 dolarlara geldikten sonra artık grafiğin biraz oturmasını bekleyeceğiz. Hemen EtherFi grafiğine geçeceğim arkadaşlar. EtherFi soruldu. Şimdi arkadaşlar EtherFi'de ben sizlere ne demiştim? 1.36'ın kırılım bölgemizde hedefim 2.07 olduğunu söylemiştim. 1.36'nın üstünde kaldığımız sürece 2.07 yolculuğumuz başlayacak demiştim. Hakeza anlık olarak 1.86, 1 saatlik grafiğimizde arkadaşlar 1.86'nın üzerinde kalıcı olduğumuz sürece kısa vadeli de 1.96 yükseliş bekleyebiliriz. Dediğim gibi 2.07'de artık hani çıkış yapmayı düşünürseniz, kısa vadeciler için konuşuyorum bunu. Çıkış yapmayı düşünürseniz 2.07 değil de hani onun bir tık altında da satış yapmanızı öneririm. Tabii ki de anlattıklarım yatırım tavsiyesi değil. Sui grafiğiyle devam etmek istiyorum. Sui'de arkadaşlar 4 saatlikte bir Golden Cross ihtimalimiz var. Bu bizde itici güç olabilir. Tamam mı? Şurada gördüğünüz gibi 4 saatlik ihtimal var, daha kesin değil. Günlük grafikte de arkadaşlar bir düşen takozumuz var. Şurayı Sui, şurayı kırarsa 3.74'ün üzerinde kalıcılık sağlarsak kademeli bir şekilde ben Sui'nin doğrudan şuraya gitmesini bekliyorum. Hemen hedefi de gösteriyorum. 4.70'lere doğru yolculuğa çıkabilir arkadaşlar Sui. Aptos grafiğine geçmek istiyorum. Aptos'ta arkadaşlar haftalıkta bir logaritmik çalışma yapmıştım. Ben sizlere ne demiştim? Şurası kırılım bölgemizde 4.58'ler kırılım bölgemizde hedefim 7.76 olduğunu söylemiştim. Kademeli bir şekilde oraya doğru gidebiliriz. Anlık olarak fiyatımız 5.37. Bir de kısa vadeli bakalım. Kısa vadeli bizi ne bekliyor? Hemen normal grafiği çekiyorum. 1 saatlik grafiği açtığımızda arkadaşlar 5.44'leri geçersek eğer, 5.44'leri geçersek kısa vadeli bu vurkaç yapmayı düşünenler için 5.61'lere 62'lere doğru bir yükseliş yaşayabiliriz. Hemen render grafiğine geçmek istiyorum. Render'da arkadaşlar şöyle bir W, gördüğünüz gibi bir W'muz var. 3.64'lerin üzerinde kalıcı olmamız önemli. 3.64'lerin üzerinde kalıcı olursak render kısa vadeli olarak 1 saatlik grafik bunlar. Kısa vadeli bir şekilde render'da 3.84'lere doğru bir yolculuğa gidebiliriz. Ancak render'da şöyle bir grafiğimiz de var. Günlükte bir grafiğimiz var. Kırılım bölgemiz şurası. 3.94, bunları mor göstereyim. 3.94. 3.94'lerin üzerinde render'da kalıcı olursak eğer çok güzel bir yükselişten o zaman bahsedebiliriz. Bu arada arkadaşlar biraz hastayım, sesim kötü geliyor olabilir, kusura bakmayın. Render'ın da hedefi 5.03 arkadaşlar. Bonk grafiğine bakmak istiyorum. Bonk'ta da öncelikli olarak Bonk'ta kısa vadeli bir grafiğine bakalım. Bonk'ta arkadaşlar hem W'muz var hem de düşen kamamız var. Bu düşen kamanın kırılım bölgesi şurasıymış. 2059'muş. 2059'un üzerine kalıcı olduğumuz sürece şuraya doğru kısa vadeli şuraya doğru gidebiliriz. Çok önemli bir nokta orası. Hemen söyleyeceğim. 2230'a gidebiliriz. Ancak şuranın üzerinde kalıcılığımız daha önemli. 2179, tamam, bak bunu kırmızı gösteriyorum. Hatta yeşil göstereyim. 2179'un üzerinde kalıcılığımız önemli. Hemen günlük grafiğe geçiyorum Bonk'ta. Eğer arkadaşlar 2179'ların üzerinde kalıcılığımız sağlanırsa eğer Bonk'ta 3408'lere doğru bir yolculuğa gidebiliriz. Yani kırılım bölgesinden bile %56'lık bir yükseliş potansiyelinden bahsediyorum. Evet, buraya kadar izlediysen beğenip abone olmayı lütfen unutma. Arkadaşlar Solana'da ben sizlere haftalıkta bir logaritmikte çalışma yapmıştım. Bu neydi? 180 dolar üstü 340 dolar yolculuğu demiştim. 180'in üzerinde kalıcılığımız bizi 340 dolara doğru kademeli bir şekilde götürebileceğinden bahsetmiştim. Anlık olarak fiyatımız 233 dolar ve şurada bir Golden Cross ihtimalimiz artık neredeyse kesinleşmiş gibi. Önümüzdeki saatlerde Golden Cross yaşayabiliriz. Solana'da son videoda ben zaten sizlere 238 dolar hedefi vermiştim. 211 doların üzerinde çıkarsak tekrardan 238 dolarlara doğru gidebiliriz demiştim. Kısa vadeli de bir bakalım. Vurkaç yapmayı düşünenler için burada da bir W'muz var arkadaşlar. Şurası 236 doların üzerinde kalıcılığımız da sağlanırsa Solana tekrardan o verdiğim hedefin bir tık daha üstüne çıkıp bizi 249 dolarlara doğru götürebilir. Evet, Gala grafiğiyle devam etmek istiyorum. Gala'da da aynı şekilde W'muz var arkadaşlar. Şuranın üzerinde kalıcılığımız önemli. 1642'nin üzerinde kalıcılığımız sağlanırsa eğer kısa vadeli bir şekilde Gala'da şuraya doğru bir yükselişten bahsedebiliriz. 1736'lara doğru bir yükselişten bahsedebiliriz. Ancak Gala'da arkadaşlar bunu kırmızı göstereceğim. Şimdi 1736'lara doğru bir yükselişten bahsedebiliriz demiştim. Değil mi? Eğer ki bunları kırmızı göstereceğim. 1781'lere de gelir. Oranın da üstüne Gala çıkarsa bu sefer gerçekten bir yükselişten bahsedebiliriz.
Bu dediklerim gerçekleşirse eğer Gala bu sefer bizi nereye götürebilir? Gala bizi bu sefer 2313'lere doğru götürebilir. O kırılım bölgesinden şu anki fiyattan hesaplarsak eğer %42'lik, kırılım bölgesinden hesaplarsak eğer %30'luk ortalama bir yükselişten bahsedebiliriz. Son videoda Arkham'da arkadaşlar ben sizlere 56 centlere bir yükseliş beklediğimi söylemiştim. 52 centlerin üzerinde kalıcı olursak 57 sente kadar gelmiş. Kısa vadeli bir analiz zaten bu. Tekrardan bir kısa vadeli bakalım yine vurkaç yapmayı düşünenler için. Şuranın üzerinde kalırsak 56'ların tekrardan üzerine geçersek Arkham'da hemen şuraya onun da kısa vadeli hedefini söylüyorum. Arkham bu sefer 60 centlere doğru bir yolculuğa çıkabilir. Shiba grafiğiyle de devam etmek istiyorum. Shiba'da da geçtiğimiz videoda arkadaşlar ben sizlere 1255 hedefi vermiştim. Oranı çok da üstüne çıktı. Açıkçası grafiğim çalıştı ama hedefim doğru çalışmadı. Hemen kısa vadeli tekrardan bakalım. 1286'nın üzerinde kalıcılık sağlarsak eğer ki oraya çok yakınız. Shiba kısa vadeli bir şekilde ortalama 1346'da doğru bir yolculuğa başlayabilir. Aynı şekilde Pepe'de de arkadaşlar. Pepe'de de geçtiğimiz günlerde son videoda ben sizlere 969'un üzerine kalıcı olursak eğer 1035 hedef vermiştim. 1039'a kadar gelmiş, ufak bir sapma payı. Hemen kısa vadeli grafiğine de tekrardan Pepe'nin bakalım. Şurayı geçersek bak kırmızıyla gösteriyorum. 1016'nın üzerine kalıcılığımızı sağlarsak eğer Pepe bu sefer 1071'e doğru yükselebilir. Son olarak Dogecoin'e geliyorum arkadaşlar. Dogecoin'de de son olarak Dogecoin'e geliyorum arkadaşlar. Dogecoin'de de geçtiğimiz günlerde başarılı grafiklerimiz vardı. İlk etapta ben size ne demiştim? 23.500'lerin üzerinde kalıcı olursak eğer ben sizlere 25.372 hedefi vermiştim. Oranın biraz daha üstüne çıktık. Dogecoin'de arkadaşlar 4 saatlikte bir Golden Cross ihtimalimiz de var. Onu da söyleyeyim. Bu da bize bir itici güç olabilir. Dogecoin kısa vadeli grafiğine de bakıyorum hemen. Eğer ki 26.403'ün üzerinde kalıcılığını sağlarsa eğer Dogecoin, anlık olarak zaten oralardayız. 28.000'lere doğru yolculuğa çıkabilir. Evet arkadaşlar, video bu kadardı. Videoyu beğenmeyi, abone değilsen de abone olmayı lütfen unutma. Şimdilik hoşça kal. Bay bay.